Sokaktaki canlarımız için kendi şantiyemizde, kendi marangozhanemizde atık malzemelerden yaptığımız kulübelerimiz var. Kış gününde, soğuk havalarda sokaktaki köpek ve kedilerimiz bunun içerisine girip en azından ısınabilecekler. Onlarla birlikte yaşamaya alışmamız lazım. Mümkün olduğunca özellikle kış günlerinde bu hayvanlarımız yemek bulmakta zorluk çekiyorlar. Bunlara yardımcı olurlarsa çok seviniriz. Belediye olarak takip ediyorsunuzdur. Özellikle sokağa çıkmak yasak olduğu günlerde çeşitli yerlerde besleme yapıyoruz. İmkanlar olasılığında vatandaşlarımız da bunları yaparsa çok seviniriz.